Bulup bir şiiri kendime yakıştırıyorum. Her dizesi bir umudu kovalıyor. Ve her dize biraz delice, biraz kendini yakalıyor. Ben umudu yakalıyorum. Yakalayamazdım olmasa yakalama umudum. Umudum olmasa ben olmazdım. Yakıştırdığım şiirlerden ben de yazıyorum. Umut tabi baş tacı. Şimdi ben de şiirleri kovalıyorum. Dizeler benim peşimde. Ne acı. Kovaladığım şiirler gelip beni tamamlar. Delilikten biraz hallice. Şimdi olmasa umut dolu kırmızı balonlar, nasıl inandırırım deliliğime?